Allahümme inna nestainuke ve nestağfiruke ve nestehdike ve nümini bike ve netübü ileyke ve netevekküle aleyke ve nüsne aleykel hayra küllehu neşkurüke ve la nekfürük ve nahlehu ve netrükü men yevcürük. Allahümme inna nestainuke ve nestağfiruke ve nestehdike ve nümini bike ve netübi ileyke ve netevekküle aleyke ve nüsne aleykel hayra küllehu neşkürüke ve la nekfürük ve nahlehu ve netrükü men yevcürük. Allahümme inna nestainuke ve nestağfiruke ve nestehdike ve nümini bike ve netübi ileyke ve netevekküle aleyke ve nüsne aleykel hayra küllehu neşkürüke ve la nekfürük ve nahlehu ve netrükü men yevcürük.